Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Elhamdülillah biz çok iyiyiz. Bugün arkadaşlarımızı çağırdım. Kısır yaptım. Çay demledim. Yanına da bir şeyler koyduk. Hep beraber yiyecek. Yaparken göstereceğim ama unuttum. Hiç aklıma video çekmek gelmedi. Hazırladık. Şöyle masaya da koymadım da yerde yiyecek. Kısa bir video çekeyim istedim. Eşkili canlarım çok güzel oldu. İki tane de limon sıktık içine. Yanına yazdan kalma turşularımız vardı. Doğrama turşu. Kendi yaptığım turşular bunlar. Biraz da helva vardı. Helva doğradık. Çayın yanında. Bugünümüz de böyle geçsin dedik. Evet arkadaşlar. Tekrardan merhabalar size. Benim misafirlerim gitti. Ben de halamgile doğru çıktım. Halamgil koyun sağmışlar. Ben de iki üç dakika video çekeyim, koyun videosu çekeyim size dedim. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone, abone olun. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Sizden herhangi bir ücret kesilmeyecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. <coughs> Ahmet amcam koyun kırkıyor bu arada. Kolay gelsin Ahmet amca. Duymuyor beni, çok dalgın çalışıyor maşallah. Kendini işe verdi mi kimseyi duymaz. Hızlı hızlı, sıcak bir yandan hızlı hızlı kırkayım diyor. Beğenilerinizi unutmayın arkadaşlar. Like atın arkadaşlar. Ben de yanına kadar geldim, çekiyorum. Maşallah maşallah, Rabbim ne verirse güzel veriyor.
Kuzularım benim nasıl acıkmışlar yazık.
Sondan emiyor.
Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Kanalımda kalın. Bugün de bir videonun sonuna geldik.
İyi.
Allah'ıma, en güzel yaradanıma emanet olun. Görüşmek üzere inşallah başka bir videoda.